Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, kış günlerinde, yaz günlerinde çok sevilen Rus salatası yapacağım sizlere. Çok kolay, evde olan malzemelerle yemeklerin yanına. İsterseniz malzemeye başlayalım. Baştan anlatayım dedim size. Suyunu koydum, kaynamaya başladı. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu attık. Kaynayan suyun içine önce bir tane büyük havucumuz, siz iki tane de doğrayabilirsiniz. Malzemeyi çoğaltabilirsiniz. Söylediğim gibi her zaman. Malzemeler hepsi eşit. Bakın bir patates, bir havuç, bir su bardağına yakın bezelyem. Genelde hepsini eşit koyuyorum. Bakın bir tane havucumuz. Sıcak suyun içine attım. iki dakika havucumuz daha sert olduğu için iki dakika havucumuzu kaynatacağım arkadaşlar. Kornijon salatalıklarımızı o kaynayana kadar küçük küçük doğrayacağız. Bakın dörde bölelim. Büyükse altıya bölün. Bir de ben turşumu kendim yapmıştım. Bakın sapları bile duruyor. Çünkü saplarını aldığımız zaman turşularımız erir. Bunu da göstermiştim daha önceden videomda. Bakın görüyorsunuz, evde yaptığım kendi turşum. Uç kısımlarını alıyorum, güzelce doğruyorum. Bezelyemi e, kendim dondurucuya koymuştum. Haşlanmış, pişmiş bezelye olduğu için çiğ bezelye, bezelyeniz çiğ ise konserve falan kullanmayacaksanız arkadaşlar ayrı pişirin. Havuçla patatese kesinlikle katmayın. Onun kokusu patatesle havucu e, kötü eder. Tadı güzel olmaz salatanızın. Bezelyenizi ayrı haşlayın. Benimkisi dondurucudan yazdan hazırlamıştım. Pişmiş bezelye. Sadece suya sokup çıkartacağım. Bu da bir püf noktası. Çünkü o kokusu, bezelyenin o ilk kokusu salatanıza değişik bir tat verir. Turşuyu bol doğradığınız zaman salataya güzel bir lezzet veriyor arkadaşlar. üç dört diş de sarımsak koyalım. Sarımsak e, mayonezle yoğurda çok güzel bir aroma katıyor.
Çok güzel bir salata oluyor. İsterseniz patatesi de koyalım. Güzelce haşlansın. Ben de malzemeleri hazırlayayım. Bakın görüyorsunuz. İkisi güzelce haşlansın. Ee, dediğim gibi bezelyeniz çiğse bezelyenizi ayrı haşlayın. Ben sadece içine atacağım erimesi için pişmiş bezelyem benim. Dondurucuyu o şekilde kaldırmıştım. Kendi yazdan yaptığım bezelyem. Güzelce haşlayacağız, soğutacağız. Görüşelim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi hepsi, bütün malzemelerin hepsi eşit olacak. Belli bir ölçünüz yok. Birer kase. Bir su bardağı ben bezelye koydum. iki yüz milimlik bardakla. Bir tane patates doğradım orta boy. Bir tane de havuç. Dediğim gibi bezelyeyi ayrı haşlayın. Havuçla patatesi beraber haşlayabilirsiniz. Şimdi malzemelerimize başlayalım. Benim e, köy yoğurdum vardı. Bakın e, üç yemek kaşığı. Yoğurdunuz sulu olmasın. Sulu olursa e, salatamızın e, tadını bozar. Koyu olsun yoğurdumuz. dört yemek kaşığı da mayonezimizi koyacağız. Ben çok yaptığım için, göz kararı bildiğim için üç dört yemek kaşığı da mayonezimiz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi turşum benim evde kendi yaptığım turşum. Turşuyu bol sevenler bir kasede bir on tane falan kornijon yaptım. Kornijonlarım çok iri değildi. Dediğim gibi o tamamen sizin damak tadınıza bağlı. dört diş de sarımsağım. dört diş falan sarımsak koydum ben buna. Birazcık da lim, bir yemek kaşığı da limon suyu. Bir yemek kaşığı yeterli olur. Çok fazla koymayın. Hafif tadı olsun yeterli. Şu da çekirdeğe geldi. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz. Tuzu fazla koymayın. Zaten e, suyuna koymuştuk, haşlama suyuna. Oradan zaten çekti tuzunu. İnanın o kadar lezzetli oluyor ki bütün yemeklerin yanına yakışıyor. Çay saatlerinde güzel oluyor. Turşu yeniyor. İçinde bol turşumuz var. Turşuyu bazen ayrı yemiyoruz şu soğuk havalarda. Hepsi doğal, hepsi evden arkadaşlar. Denemenizi isterim. İnanın o kadar lezzetli oluyor ki.
Arkadaşlar şimdi iki saat buzdolabında bekletelim. Sarımsak, mayonez, yoğurt hepsi birbirine aroması geçecek. iki saatten sonra yiyebiliriz. Herkese afiyet olsun. Kanalımı beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.